Kur'an-ı Kerim'de en dikkat çeken ayetlerden birisi şu: فَلَا اُقْسِمُ بِمَا تُبْصِرُونَ وَمَا لَا تُبْصِرُونَ. Gördüklerinize yemin ederim, görmediklerinize de yemin ederim. Ayet-i kerimeden anlıyoruz ki eşya görülenlerden ibaret değil, görülmeyenler de var. Görülenler bir hakikat, görülmeyenler de bir hakikat. Görülenler önemli, görülmeyenler de önemli. Ancak tarih boyu bir takım fikri akımlar eşyayı görülenlerden ibaret zannetmiş, madde ötesini inkar etmişler. Biz bu bölümde Kur'an ışığında madde ve madde ötesine uzanmaya çalışacağız. Eflatun, diğer adıyla Platon, biz toprağın değil göğün bitkisiyiz der. Yani insanın ruhunda semavilik var. Evet, her ne kadar toprağın çocuklarıyız, toprağın üzerindeyiz ama ruhumuz yukarı alemlere de yükselmek istiyor. Hakikatin semasına ulaşmak istiyor. Hamdi Yazır meselenin bu yönünü şöyle ifade etmiş. İnsan yalnız arzi bir mahluk değildir. O yerlerde daralırsa göklerden yararlanmaya yetkilidir. İşte Ay'a kadar çıkabildik, Mars'a kadar araç gönderebildik. Fikrimizle, aklımızla, hayalimizle evrenin bütün sınırlarında dolaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla madde, gördüğümüz şeyler bizi ilgilendirdiği gibi acaba maddenin ötesi var mı? Bu da bizi ilgilendiriyor. Ancak bazı insanlar maddeye takılıp kalmışlar, eşyayı görülenlerden ibaret zannetmişler. İşte pozitivizm akımı bunlardan bir tanesi. 19. yüzyılda Avrupa'da ve dünyada bayağı etkili oldu ve bunlar eşyayı daha çok görülenlerden ibaret değerlendirdiler, görülmeyenleri yok saydılar. Bir de materyalizm, maddecilik akımı var. Onlar da eşyanın sadece maddeden ibaret olduğunu söylüyorlar. Halbuki bu böyle adeta zihne bir hapishane örmek gibi. Hapishanedeki insanlar dış dünyayı görmezler ama dış dünya vardır. Benzeri bir şekilde de bizim şu an gözle ulaşamadığımız, daha diğer duyularımızla ulaşamadığımız nice varlık boyutları bulunmaktadır. Ancak pozitivizm, Avrupa'da çıkan bu akım kiliseyi inkar etti ama kendi bilim kiliselerini kurdular ve dediler ki bizim kilisemizin amentüsü bilimsel gerçeklerdir. Yani biz bilimsel gerçeklere inanırız ve bizim mabedimiz laboratuvarlardır ve bizim peygamberlerimiz bilim adamlarıdır. Bizim mucizelerimiz ortaya konulan bilimsel keşiflerdir dediler.
Evet, madde bir realite, bunu reddetmiyoruz. Ama eşyayı maddeden ibaret görmeyi de gayet eksik bir düşünce olarak görmekteyiz. Çünkü maddenin görülmeyen kısımları da bulunmakta. Biz nasıl ki sadece bir et kemik yığını değiliz. Bizde akıl da var. Akıl görülmüyor. Bizde hayal var. Hayal görülmüyor. Bizde latifeler var. Sevmek, korkmak, nefret etmek gibi. Bunlar maddenin özelliği değil. Dolayısıyla alemde de gözle gördüğümüz ay, güneş, yıldızlar, yeryüzünde dağlar, ovalar, ağaçlar bunlar olduğu gibi gözle görmediğimiz ruhani varlıklar, cinler, melekler bunlar da bulunmakta. Kur'an-ı Kerim kafirleri anlatırken onların zahire takılıp kaldığını bildiriyor. يَعْلَمُونَ زَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ dünya. Onlar dünya hayatından ancak bir zahir, yani dış görünüş bilirler. Peki dış görünüş hakikati tümüyle ifade ediyor mu? Hayır, anlatmıyor, ifade etmiyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de konuyla alakalı dikkatimizi çeken ibarelerden biri şu. Ve ke'eyyin min ayetin fis semavati vel ard yemurrun aleyha ve hum anha muridun. Göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki bir kısım insanlar bunlara uğrar, yüz çevirir giderler. Yani göklerde çok ayetler var, insanlar göremiyor. Yerde nice ayetler var, insanlar göremiyor. Adeta bir kitabı sadece harflerden ibaret görmek gibi. Halbuki o harfler manaları ifade ederler. Kainatta bir kitap gibi, kainatta gördüklerimiz nice engin ve zengin manaları bize ifade etmekte. Bunları tekvini ayetler olarak ele alabiliriz. Kur'an'ın nasıl ki ayetleri var, bir de tekvini ayetler var. Tekvini ayetler Allah'ın kün emriyle, yaratmasıyla meydana gelen her şey. Ve Kur'an-ı Kerim bize bunu şöyle anlatıyor. Şüphesiz göklerde ve yerde inananlar için ayetler vardır. Sizi yaratmasında ve üretip yaydığı hayvanlarda yakin sahipleri için ayetler vardır. Gece ve gündüzün değişmesinde Allah'ın gökten rızık sebebi olan yağmuru indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve rüzgarları çevirmesinde aklını kullananlar için ayetler vardır. Kur'an'ın da ayetleri var. Kur'an'ın ayetleri Allah'ın kainat kitabında yarattığı ayetlerinin manalarını bize ders veriyor. Burada önemli bir noktayı sizlerle paylaşmak isterim. Kim bir şeyde çok ileri gitse çoğu kere başka şeylerde geri kalır. Bediüzzaman'ın ifadesiyle her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatı göremez.
Yani göz eşyayı görüyor ama maneviyatı görür mü? Göremez. Yani diyelim ki yemeğin tadını gözümüzle göremiyoruz ki, onu dilimizle tadıyoruz. Öte yandan zihnen anladığımız şeyler, akılla anladığımız şeyler, kalple idrak ettiğimiz şeyler, bunlar hep böyle madde ötesi şeyler. Madde ötesi alem eskiden beri medarı bahs olmuş. İşte eskiden tabiat, bu içinde bulunduğumuz alem tabiatla ifade edilmiş ve daha ötesine de mabede tabia, tabiat ötesi denmiş. Günümüzde bu alemlerden fiziki alem ve metafizik alem, fizik ötesi alem şeklinde bahisler olmakta. İşte burada gördüğümüz güzel bir manzara, çiçekler var, diyelim kelebekler var, renkler var. Bunlar fiziki alemden gördüklerimiz ama metafizik alemin de diyelim melekleri var, ruhanileri var, cinnileri var, daha belki neler neler var. İçinde yaşadığımız alem bir cihetle şehadet alemi. Kur'an-ı Kerim bunu şehadet alemi diye ifade ediyor. Alimul gaybi ve şehade. Allah gaybın da şehadetin de işte bilenidir. Buradan hareketle gayb alemi görülmeyen alem, şehadet alemi gördüğümüz alem. Varlık sahası insanın gördüklerinden hatta idrak ettiklerinden çok daha fazla. Görülenler az, görülmeyenler daha fazla. Ve ilmen bu ortaya konulmuş durumda. İnsan bu gözle kainatı adeta bir anahtar deliğinden seyrediyor. O kadar görmediğimiz şeyler var ki şu an bulunduğumuz yer ses dalgalarıyla dolu, görüntü dalgalarıyla dolu, şu ışın bu ışın gibi ışınlarla dolu. Bunlar gözün idrak alanına girmiyor. Kur'an-ı Kerim başta nazara verdiğim ayette gördüklerinize yemin ederim, görmediklerinize de derken çok önemli bir noktaya dikkat çekmiş oluyor. Demek ki görülmeyenler de var ve bunlar gerçek. Diyelim mikro dünya, atomları görmüyoruz. Atomların hareketinden gözle haberimiz olmuyor. Ama atomlar var mı? Var. Hareketi var mı? Var. Mikroorganizma canlılar var mı? Var ama görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de fenzur ila âthâr rahmetillah. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine diyor.
Acaba burada işte rahmet eserleri derken neyi anlamamız lazım? Elbette rahmeti gözle görecek değiliz. Rahmet bir özelliktir, gözle görülmez ama bunun eserleri görülür. Ne gibi? Mesela bir insan cömert. Cömertlik doğrudan elle tutulur bir özellik değil. Ama bu insan devamlı ikramda bulunuyorsa bunun cömert olduğunu görmüş oluyoruz. İşte alemde de gördüklerimiz Allah'ın rahmet eseridir, ilminin eseridir, kudretinin eseridir. Ve bunun yorumu olarak denilmiş ki görülenler asar-ı kudret. Şu alemde gördüklerimiz Allah'ın kudretinin eserleridir. Görülmeyenler esrar-ı kudret. Görmediklerimiz de var. Kudretin sırlarını görmemekteyiz. Ve şu alemde Allah'ın rahmet eserlerine bak diye bildirilen o ayetle aleme baktığımızda gerçekten her şeyde ilahi rahmet eserlerini görebilmekteyiz. Yağmurda görmek gibi, rızıklarda görmek gibi. Ama meseleyi biraz daha geniş açıdan değerlendirecek olursak, eşya bir cihetten rahmet eseri olduğu gibi başka cihetlerden ilim, irade, kudret eserleridir. Yani her bir varlık Allah'ın hem rahmetinden, hem ilminden, hem iradesinden, hem kudretinden bize haber verir. Peki biz maddenin ötesine geçebilir miyiz? Madde ötesine muhatap olabilir miyiz? Bu farklı bir boyuta geçme olayı tabir yerindeyse. İşte yumurtanın içinden çıkan bir civcivi düşünelim. Daracık bir yerdeydi ama gün geldi kabuğu parçaladı ve oh be dünya varmış dedi. Çok geniş bir boyuta açıldı. Bizlerin de iman vasıtasıyla başka boyutlara geçmemiz söz konusu. Ve bu noktada iman Bediüzzaman'ın ifadesiyle bir hissi sadis, altıncı bir duyu. Nasıl ki burnu nezleli birisi kokuları almıyor ama rahatsızlığı geçtiğinde kokuları alır duruma geliyor. Biz de altıncı boyuta geçebildiğimizde aleme bakışımız çok daha farklı bir şekle gelmekte. Öyle görülüyor ki mahkum sadece zindanda demir parmaklıklar arasında yaşayan kimse değildir. Asıl mahkum maddenin dar kalıpları arasında sıkışıp kalan, madde ötesine geçemeyendir. Yani hapishanede, hücre hapsinde birisini düşünelim. Demir parmaklıkların arasına sıkışıp kalmış. Birkaç metrelik daracık bir dünyada yaşıyor. Peki dünya o kadar daracık mı? Dünya çok geniş ama o Demir parmaklıkların arasında bir mahkum. Bir kısım insanların eşyayı maddeden ibaret görmeleri böyle bir mahkumiyettir. Mana alemini göz ardı etmektir. Çok daha geniş olan madde ötesi alemden habersiz olmaktır. Böylelerin hali yumurtanın içine sıkışıp kalmış civcivin haline benzer. Ve insan şu kainatın küçük bir numunesi durumunda madde ötesinin de örnekleri var. Mesela şu an zihnimizde nice soru işaretleri var. Şu an zihnimiz saatten çok daha sistemli bir şekilde tıkır tıkır işliyor tabiri caizse. Zihnimizde aydınlanmalar meydana geliyor. Bunlar gözle görülen şeyler değil. Kalbimizde sevmek, nefret etmek gibi bir takım haller yaşıyoruz. Bunlar yine maddeyle izah edilebilecek durumlar değil. Mevlana çok güzel tespitleri olan bir mütefekkir. Diyor ki biz saman gibi olan bu tabiat alemiyle örtülmüş mana deryasıyız. Cismimiz bizim ruhumuza perde olmuştur. Ben şöyle anlıyorum bunu. Mesela koca bir denizi düşünelim. Üzeri samanla dolu. Dıştan baktığımızda sadece saman göreceğiz. Deniz tamamen samanla dolmuş gibi öyle görülüyor. Ama hafiften şöyle aralayacak olsak altında bir mavilik var. O mavilik içinde 10.000 metreye kadar varan bir derinlik var. Ve o derinlikte hamsiden tutun balinaya kadar nice varlıklar var. İşte biz dıştan baktığımızda bu insana etten kemikten bir varlığız. Ama biraz derinlemesine bakacak olursak bizde o kadar duyular, duygular, hisler, latifeler var ki gerçekten biz bir deryayız ama bu maddeyi aşabildiğimizde görülüyor. Maddeye takıldığımızda daha ilerisini göremiyoruz. Kur'an-ı Kerim bizi madde ötesine geçiriyor ve Bakara suresi 3. ayette müminlerin, kamil müminlerin bir özelliği anlatılırken deniliyor ki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman ederler. Gayb gözle görülmeyen, melekleri görmüyoruz, ahireti görmüyoruz, kader programını görmemişiz, Allah'ı görmedik gibi. Bu şekilde imanın bütün esasları gayb. Ama biz iman ediyoruz. Mesela güneşe iman diye bir şey yoktur. Herkes güneşin varlığını kabul eder. Neden? Gözle görülür. Ama meleği gözle görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. Bazısı iman ediyor, bazısı reddediyor. İşte iman etmek vasıtasıyla bizim dünyamız genişleniyor ve eşyanın görülenlerden ibaret olmadığının farkına varıyoruz.
Yani çöldeki karıncaları düşünsek, bunlara denizlerden bahsedilse, denizlerdeki balıklardan bahsedilse herhalde kolay kolay kabul edemezler. Ömürlerinde deniz görmemişler. Ama deniz diye bir şey var mı? Var. Peki denizdeki hayat çöldeki hayat gibi mi? Değil. Karınca suyun içine girse boğulur. Denizdeki balıklar da sudan çıksa boğulur. Şartlar çok farklı. Maddi alemde bile çok farklı farklı alemler var. İşte madde ötesinin de kendine göre nice zenginliği ve enginliği bulunmakta. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle alakalı şöyle bir durumu bize ifade ediyor. İnni era ma la teravne ve esma'u ma la tesmaun. Ben sizin görmediğinizi görür, duymadığınızı duyarım. Ne gibi? Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mute Savaşı'nda kendisi Medine-i Münevvere'de ve 3000 sahabi de Bizans'a karşı bir sefere çıkmış. 100 binlik bir Bizans ordusuyla karşı karşıya geliyor. 3000 kişilik bu ordu. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi Medine-i Münevvere'de olmakla beraber adeta savaşı naklen anlatıyor. İşte Sancak Zeyd'de o şehit oldu. Cafer aldı, Cafer-i Tayyar şehit oldu. Abdullah bin Ravaha aldı, şehit oldu. Sonra Allah'ın kılıçlarından bir kılıç Halid bin Velid aldı diye anlatıyor. Ve aynen onun anlattığı şekliyle bunlar gerçekleşmiş. Demek ki insanda madde ötesine açılabilecek kabiliyetler var. Peygamberlerde bu açılıyor. Allah'ın veli kullarında da belli bir derecede bunlar açılmaktadır. Böyle olunca duyuların bizi muhatap ettiği bir alem var, doğru. Aklın bizi muhatap ettiği bir alem var, o da doğru. Ama bir de vahyin bizi muhatap ettiği alem var. İşte burada bazı insanlar bu alanı göz ardı edebiliyorlar. Ve duyularıyla gördüğünü kabul ediyor, aklıyla anladığını kabul ediyor. Ama vahiy ile melek bildirilmiş, orayı anlamayabiliyor. Bunu şöyle bir örnekle anlayabiliriz. Yıldız böceği ve arı. Yıldız böceği kendinde azıcık bir ışık var. Gecenin karanlığında bununla etrafını aydınlatmaya çalışıyor. Ama ne kadar aydınlatabilir ki? Çok dar bir alanı aydınlatır. Arı ise doğrudan bir ışığı yok ama o gündüzün aydınlığında çalışıyor ve güneşin ışığıyla her şeyi ayan beyan bir şekilde görüyor.
Yıldız böceği ise gecenin karanlığında o karanlığı aydınlatmaya çalışıyor. İşte bizim aklımız o yıldız böceği gibi. Evet, aklın aydınlattığı bir alan vardır ama dar bir alandır. Vahiy ise arının durumu gibi, güneşin ışığında her şeyi görmesi misali. Evet, biz melekleri görmedik ama vahiy bize bildirmiş. Amenna ve saddakna. Ahireti görmedik ama vahiy bize bildirmiş. Dünü getiren yarını getirir, dünya yaratan ahireti de yaratır. Amenna ve saddakna diyoruz. Bununla beraber John Herbert'ın dediği gibi kıyıdakiler engin denizlere açılanların hikayelerini şüpheyle karşılar. Yani başta peygamberler, bazı insanlar madde ötesine geçebilmişler. Madde ötesinin bir takım sırlarını bizimle paylaşmışlar. Ama diğer insanlar oralara açılamadığından, oralara gitmediğinden, görmediğinden bu anlatılanları soru işaretiyle karşılıyor, şüpheyle karşılıyor. Halbuki kendilerine verilen kabiliyetleri değerlendirseler onlar da madde ötesine açılabilecekler ve diğerlerinin gördüklerini onlar da görebilecekler. Toparlayacak olursak demek ki eşya görülenlerden ibaret değil, görülmeyenler de var. Gördüğümüz fiziki alem ne kadar bir realite ise metafizik alem o da bir realitedir. Gördüğümüz alemin dağları, denizleri olduğu gibi görmediğimiz alemin de melekleri, ruhanileri ve daha başka varlıkları bulunmaktadır. Ve Kur'an-ı Kerim şu gördüğümüz alemde görmediğimiz alemin sırlarını vahiy yoluyla bizlere anlatmaktadır.